Ya ama tam açılmıyor ya bu zeytinyağı benim geldiğim zaman.
Diğer tarafı sağına doğru dönüktü bu şekilde. Şurada kadın var, elinde bir kutu taşıyor. Diğer tarafta da bakın yine bir kadının alt gövdesi var. Şurada. Eğime uygun olarak tahribat var. Bu da demin konuşmamda da belirttiğim gibi sürmeyle, tarla sürümüyle ne yazık ki aşınmış durumda. Bunun evin en büyük sorunu taban suyu sorunu. Antik dönemde de aynı şekilde, günümüzde de aynı şekilde.
Şimdi de öyle.
Yağmur yağdığı zaman toprağın derinlerine inen su ne yazık ki toprak altındaki ana kaya yapısı çok sağlam bir yapı değil. Onun çatlaklarından süzülüp bu alanlardan çıkıyor. Bunu önlemek adına arka tarafı kazdık. Arka taraftaki istinat duvarına bakın, yıkılmayı engellemek için su küpleri yerleştirmişler.
Drenaj var.
Altına bir kanal yapmışlar. Ona rağmen hala çıkmaya devam ediyor ki bakın bu ikinci odada aynı bunun gibi büyük ihtimalle duvar resimlerine ve taban mozaiğine sahip olmalıydı. Ama bu taban suyundan dolayı o kadar çok sıva kaplanmış ki dikliğini bile yitirmiş. Görüyorsunuz şişmiş ve tabanda ne yazık ki herhangi bir mozaik kalmamış. Tamamen tahrip olmuş. Hatta nasıl tahrip olduğunu biraz sonra daha net göreceksiniz.
İstinat duvarı
Madalyon kısmı olması lazım ama tamamen erimiş. Burada da yine bir hayvan var. İki ayağı ve kuyruğu korunmuş durumda.
Şurada nar var galiba.
Nar var, evet.
Bereket gösteriyor.
Orada ve diğer tarafta nar var.
Orada da nar.
Bu tamamen mermer kaplamaya sahip. Bakın hatta burada izleri var. Ve burada 5 aşamasına ilişkin parçalar korunmuş durumda. 1, 2, 3, 4 ve 5 tamamen mermer kaplıymış. Ama ne yazık ki işte bu buranın Arap akınlarından dolayı terk edilmesi sırasında bütün bu malzemeler sökülerek götürülmüş. Biz yere düşmüş vaziyette bulmadık bunları. Hepsi alınmış. Orada kullanırız diye işe ne yarayacak varsa hepsini alıp götürmüşler.
Bir başka amaçla götürmüşler.
Buranın en büyük handikapı o. Dolayısıyla biz evlerin içerisinde in situ dediğimiz, yani yerinde buluntu elde edemediğimiz için odaların kullanım amaçlarını da çok net söyleyemiyoruz. Çünkü tamamen temizlenmiş.
Ama belli misafir odası, ama misafir odası olur.
Tabii yani öyle kabaca biliyoruz ama bunu kanıtlayacak durumda değiliz en azından. Ve burası yine normalde Mozaikle döşeli, hatta şurada bir bölümünü korumuş olarak görebilirsiniz. Ve bu tarafta hiç mozaik yok. Örneğin bakın şurada normalde bir sütun var, bir tane daha olması gerekiyor. Fakat daha sonra onların arası oyularak bu duvar yükseltilerek burada bir de o zaman anlamını yitirmiş. O taşlar alınarak sekiye dönüştürülmüş burası. Ve 700 yıl öncesine ait.
1700 yıl önce kanalizasyon sistemi ve temiz su sistemi varmış.
Pişmiş toprak, pişmiş toprak, hepsi pişmiş toprak. Ve o şurada bir açık havuzumuz var.
Akçay'a duyurulur, hala motorla çekiyor.
Mete Bey'in arkasındaki açık havuz. Oraya çift künkle akış sağlayan bir yapısı var ki onu da birazdan göreceğiz. Normalde buradan inerek hamam kısmına geçiş sağlanabiliyor. Burası da tuvaleti. Yapılan pislikler akan su aracılığıyla buradan tahliye edilebiliyor. Buradan ve buradan kanalizasyon hattı devam ediyor. Orada
Suların altından kanal.
şu bölümünü bakın içine oymuşlar. Şuradan gelen su her iki taraftan burayı kazmakta mapus aracıyla bir kanal var. Her iki taraftaki kanalizasyon hattına burada da yine bir tane kemer var. Bakın bunu biz değil. Daha sonra Bizans. Demin de söylediğim gibi antik dönemden beri hep buranın su sorunu var. Bakın bu su sorununu yok etmek amacıyla, önlemek amacıyla temel olarak kullanılarak yeni bir yerleşim alanı oluşturmuşlar ki bakın o yerleşim alanının eşiği bu. Yani taban nerede orijinal taban? İkinci kullanım.
Birçok insan anlatılmıyor. Yani bakkalı, kasabı, manavı, otelcisi, pansiyoncusu, lokantacısı hepsi buradan bir şey kazanacak sonuçta. Turist burada bir saat fazla kalsa hepimiz için bir kârdır diye düşünüyorum. Onun için el birliğiyle ne gerekiyorsa yapacağız. Şimdi bir proje daha hazırlıyoruz. O proje kapsamında hem işte turizmcilere burayı anlatmak, tanıtmak önemini, hem broşür bastırmak, hem de şunu düşünüyoruz. Aslında herkes buradayken de paylaşayım. Hediyelik eşya yarışması açmayı düşünüyoruz. Bu yarışmada daha önce birkaç valilik düzenlemiş. Kırklareli Valiliği falan gibi internetten gördüm. Bu bölgede çalışan, resim yapan, heykel yapan, seramik çalışan birçok insan bu yarışmaya katılabilir. Bu figürleri kullanacaklar.
Antandros'ta burada çıkan eserlerden figürleri kullanıp hediyelik eşya üretecekler. Ve sonra o yarışmayı kazanan hediyelik eşyalar üretilecek. Satışa geçecek. Yani kordonda görüyorum, orada burada görüyorum, abuk subuk böyle altına karşıyız diyoruz.
Çok çok güzel.
Altın yaldızlı sarı kızlar var.
Ama onu önce tescilli, yani
Filan.
Altından dökme sarı kızlar.
tescillettikten sonraki bölüm.
Tabii. Önce bir sergi açılır, ödüller verilir, ondan sonra tescil edilir. Ve neyse işte prosedür ona göre bu yöreye özgü hediyelik eşya yapılır diye düşünüyorum.
Valla tasarım çok güzel.
Evet. Yani el birliğiyle hep birlikte yapacağız. Başka öneriniz varsa yine tanıtımla ilgili ve bölgeye katkısıyla ilgili. Hem tanıtım hem katkı ikisi bir arada tabii. Çünkü katkı olduğu sürece insanlar daha fazla sahip çıkarlar diye düşünüyorum.
Bakanlık bunun neresinde?
Şimdi kültür müdürü, yani bakanlık buraya kazı için ödenek gönderiyor ama öyle bir ödenek ki geçen yıl işte 120-130 gibi gelmiş. Her yıl bu mevsimde yürekler ağızda vaziyette bekleniyor. Acaba kaç lira gelecek, ne zaman gelecek diye. O yüzden yani hazırlığını yarım yamalak yapabiliyor Gürcan Hoca da. Bekliyor bakalım kaç lira gelecek diye. Ha geldiği anda da hemen hazırlanıp Temmuz ayında geliyorlar. Bu para çok yeterli bir para değil. Geldim, yerleştim, açtım, kazdım, hadi gideyim artık gibi. Miktarın artması gerekiyor. Bir de yeni bir yönetmelik çıktı. Bu yönetmeliğe göre gönderilen paranın yarısı kadar da fakülte vermek zorunda. Ege Üniversitesi buranın kazı sorumlusu. Gürcan Hoca oradan. Şimdi Ege Üniversitesi kaç tane kazıya acaba öğretim üyesi gönderiyor? Her kazıya bu kadar para gönderebilir mi bir üniversite bütçesi? Mümkün değil. Şimdi bu tartışılıyor. Yani biz para artsın derken o para da zora gidiyor. Sponsor arıyoruz. Daha önce İş Bankası, Akbank sponsor oldu. Hedef Alyans sponsor oldu. Aslında buranın bilinirliği ne kadar artarsa sponsor bulma olanağımız da artacak diye düşünüyorum. Benim mantığım öyle işliyor. Ticaret Odası sponsor oluyor. Her yıl 10.000 lira veriyor. Altınoluk Belediye'miz çalışan bekçilerden ikisinin maaşını ödüyor. Birini dernek ödüyor. Gelen şeyleri, kazı ekibini getirip götürmeyi ve bir yemeğini veriyor. Akşam yemeğini. Böyle desteklerle devam ediyoruz.
Derneğin hiçbir kazancı yok ama.
Bir de şöyle bir desteğe açıkız. Mesela 10 işçi mi çalışıyor burada arkeologların dışında? Bir de işçiler var bazı yerleri kazmak için. Mesela bir şirket der ki ya da bir otel, ben bu sene bir işçinin maaşını karşılıyorum sigortasıyla birlikte. Bu da yaklaşık işte 1500 liraya falan denk geliyor. 2 ay karşılasa 3000 lira olur ya da bir ay, bir ayını ben vereceğim desin. Bu hiçbir şey değil. Vergiden de düşülür. Yani böyle katkılarımız da olabilir.
Aklınızın bir köşesinde olsun. Haşmet Bey bir şey diyordu.
Derneğin bütçesi yok. Bayağı size yük geliyor diye düşünüyorum. Bir de hemen aklıma bizim Daidalos geldi.
Derneği biz şu anda 30 bin lira borçla devraldık. Hani enkaz devraldık edebiyatı var ya.
İşte ona ben üzülüyorum. Üzüntüm oradan geliyor.
Öyle devraldık ama işte yavaş yavaş bir şeyler yapmaya çalışıyoruz.
Tişört fiyatları
20 lira.